Hoş geldiniz canlarım. Bugün de mayalıdan ıspanaklı bükme yapacağım. Kanalımı beğenir, paylaşırsanız videomu çok sevinirim. Abone olmadıysanız canlarım lütfen abone olun. Hadi bükme yapalım. Hoş geldiniz. Bugün mayalıdan ıspanaklı bükme yapacağım. Hamurunu yoğuruyorum. Büyük fırında yapacağım inşallah. Mayasını bir ılık suyuna bir yavaş yavaş bir ılıdı.
Bu da mayalı bükmesi oluyor. Ispanaklı, yumurtalı. Ispanağın içine yumurta kırıyor. Çok güzel olur bu da. Ispanağı biraz haşlıyor. Yumurtayı da kırıyor. Bükmeye koyuyor. Hamuru yoğurduk. Mayalanmaya bırakıyoruz.
Hamuru yoğurduk, mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanınca bükmeleri yapacağız inşallah. Hamur mayalandı. Sonra bir toparlayalım. Başlayacağız ya bunu. Şişimize koyduk.
Şunu
Yoğunu da yapacağım. Ali öyle topaklayıverdim. Yine ben bunu göz kararım yaptım. Çok ettiğim için. Böyle kıvıra kıvıra götürüyorum. Ama şuraya koyuyorum bakalım. Böyle biraz bastırıyorum. İki tane yapan böyle kesen diye.
Şöyle bunu da alalım da. Bunu parmaklarımızla açıyoruz. Bu mayalı ya. Ispanağı ben temizliyorum, kıyıyorum, yıkıyorum. Biraz tavaya koyuyorum. Biraz haşladıktan sonra içine yumurta kırıyorum. O da bu hale alıyor. Tepsiye yağı döküyorum. Ben biraz daha şiş yapıyorum. Böyle her tarafına sürüyorum. Bu kara tepsi, bu sağlıklıdır. Bunun bükmesi çok güzel olur. Bükmemizi yapıyorum.
Ispanaklarımızı alıyoruz. Bükmelere koyuyorum. Canlarım, buradan bütün takipçilerime çok çok selamlar. Bütün dünyaya, dünyadaki bütün insanlara çok çok selamlar. Beni takip ediyorlar her bir yerden, dünyanın dört etrafından. O güzel yorumlarının için teşekkür ederim. Biraz mayalı olduğu için ara bırakıyorum, kabarsınlar diye. Bükmeme biraz da yağ ediyorum. Şöyle yine hemen böyle gezdiriveriyorum. Çok değil. Yaparsınız aynı ben gibi böyle elinizle. Bu mayalı bükmesi harika olur. İki de minigim var. Onlara da biraz yapalım. Benim elimin ölçüsü hiç yoktur. Dedim büyük fırını yakmışken hamuru biraz fazla yoğurdum. İki de minik miniklere çıktı. Şimdi benim fırın tam bunları alıyor. Bunları kıyıya koyuyorum tunun dibine. Bu büyüğü de tam bu tarafına koyuyorum, fırının ağzına doğru. Geçen öyle pişirdiydim bir patates cücesini. Yağımız yeter. Şimdi bu tepsi maya saracak, bayağı kabaracak. Fırınımıza öne vereceğiz canlarım. Kabarmadan yani koyarsan, şimdi koyarsan bu bükme olmaz. Böyle fısır fısır kabaracak. Şu aralar kapanacak. Pişirmeye vereceğiz inşallah. Fırını yakmaya gideceğim ben şimdi.
Biraz tun da böyle kaynadasına durduruyor. Kaynattı mı böyle çekiveriyor. Bunu da tunun dibine koyalım. Tamam. Bir kapayacağız. İnşallah güzelce pişecek. Zannetmiyorum ne bileyim. Bükmemiz kaynıyor. Bir şey olsun. Kapatalım ağzını. Ekmeklerimize bir bakalım.
Şöyle değil de dökülüvermesin hemen. Ay Ali bak şey unuttum ya, şimdi bir şöyle çekem de bir bakalım altına.
Kaşığı mı?
Ya kaşığı değil, mendilli mendil. Ali vallahi çok güzel olmuş, gördün mü?
He.
Altı da harika olmuş. Oh.
Ağızdan mı duracağız 5 dakika?
Dur annem bakalım bir. Şurada bir silkeleyeyim. Böyle silkeleriz. Silkeledi mi bir her tarafı kıyneşir. O yüzden güzel olur. Şimdi bunu şöyle koyun. Ben bir tutacak bez alayım gelin.
Çıkaracağız mı?
Çıkaram Allah.
İyi. Ben onları alabilirim.
Bir de şu küçüklere bakalım bir.
Onlar da alabilirim. Olmuş.
Biraz karanlık oluyor ya.
Bu biraz.
Bunun biraz altları şey. Tamam, bu şöyle dursun. Bunu altına turladırız.
Bunu ağzına çekiyor.
Dur bakalım.
O da ben çekiyor.
2 dakika daha örtelim ve alalım.
Bu.
Ben mendili getiresiye örtem. Bükmemiz pişti. Canlarım harika oldu. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Elimi bek yakıyor. Yorumlarınızın için teşekkür ederim. O güzel yorumlarınız için Allah razı olsun. Abone olmadıysanız canlarım lütfen abone olun. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşürüz inşallah.